Torunlarını eğlendirmek için evde, belki de izlemişsinizdir, Hasan Çelikçi Bey torunlarını eğlendirmek için Almanya'da yaşarken bir şey, bir oyun, bu Apache müziği var ya, onunla ilgili bir göstermeyin bir dakika, bir anlatayım önce. Yani oynatmazsanız sevinirim. Bir onları eğlendirmek için Apache dansı yapmaya başlamış, torunlarını eğlendirmek için. Fakat o kadar güzel oynuyor ki Hasan Bey. Zaten dikkat ederseniz ancak evin içini gördüğünüzde Almanya'da yaşıyor dediğimiz zaman Almanya'da olduğunu anlıyorsunuz. Yoksa Konya Ereğli'de bir ev gibi zaten evin içi. Ve çocuklarını eğlendirirken o kadar beğenilmiş ki bu internete düşmüş bu Hasan Bey'in Apache dansı. 3 milyon mu 7 milyon kişi mi ne tıklamış. Hatta Almanya'nın o işte yeteneksizsiniz filan bizim Türkiye'deki gibi yarışmasına katılmış ya. İşte Hasan Bey, huzurun peşindeki Hasan Bey'in torunlarını eğlendirmek için geliştirdiği Apache dansından biraz izleyelim. Bakın Hasan Bey karşınızda. Budur ya. Ya insan işte dede oldu böyle olacak abi ya. Aşmış Hasan Bey. Şimdi ona 10 trilyon çıksa ne çıkmasa ne abi. O mutluluğu yakalamış yani. Yakalamış fakat biraz ileri gitmiş. Artık ondan sonra tabii belli bir yeri aştıktan sonra bu model oluyorsunuz. Fakat farkındaysanız torunların Hasan amcalarıyla, Hasan dedeleriyle hiçbir alakaları yok. Onlar kendi dünyalarında. Fakat olsun, o vazifesini yapıyor yani. <laughs> Ya çok iyi ya. Peki bir dakika durabilir misiniz arkadaşlar? Bir şey göstermek istiyorum. Orada bir televizyon var, görüyorsunuz. Televizyonun üzerindeki örtüyü görüyor musunuz? Bu abi Almanya'ya değil ne bileyim yani füzeyle Uranüs'e gönderseler bizim insanlarımızı o örtü gider yani.